Merhaba dostlar, nasılsınız? Samsun yolundayız. Mamak'tan çıktım. Mavi Göl'e doğru sürüş yapıyorum. Dedim giderken bir video yapayım sizlere. Ve yol çok kalabalık dostlar. Gördüğünüz gibi bugün cumartesi çok kalabalık. Wow! Hiç duraktırmıyor ya. Aha böyle işte yolculuk yapıyoruz dostlar. Bisikletle. Yol verdi sağ olsun, geçtik. Bayır aşağı. Saldım çayıra, Mevlam kayıra. O benim gibi kiloluysanız sürmeyin bence. Şaka yaptım lan. Sür lan sür. Bisiklet sürüyorsan sür. Hemen alınıyoruz ha. Bisiklet mi? Süreceğim kardeş. Gezmek istiyorsan süreceğim. Bak. Ne kadar hızlı gittiğimi siz görüyorsunuz değerli dostlar. Süreceğim bisiklet, yapacak bir şey yok. Biraz yoruldum ya. Ya. Oo! Bu yol biter mi ya? Şurada durayım ya, millet bahçesine gidiyor. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi çok güzel yol. Yağmur geliyor herhalde. Yapacak bir şey yok, yoruldum valla. Hoşça kalın. altı kilometre gel, altı kilometre git, on iki kilometre git. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.